Kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi ya da bilinen adıyla İstanbul Sözleşmesi. Resmi gazetede sekiz Mart iki bin on iki'de yayınlanan sözleşme bir Ağustos iki bin on dört tarihinde yürürlüğe girdi. Kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetle mücadelede temel standartları, devletlerin bu konudaki yükümlülüklerini belirleyen Uluslararası İnsan Hakları Sözleşmesi'dir. Sözleşmenin dört temel ilkesi, kadına yönelik her türlü şiddetin ve ev içi şiddetin önlenmesi, şiddet mağdurlarının korunması, suçların kovuşturulması, suçluların cezalandırılması ve kadına karşı şiddetle mücadele alanında bütüncül, eşgüdümlü ve etkili işbirliği içeren politikaların hayata geçirilmesidir. Sözleşme toplumsal, cinsiyet, cinsiyet dengesizliği ve güç ilişkilerindeki mevcut duruma dayalı şiddetin mağdurlarından kadına ayrıca dikkat çekmekle beraber çocukların korunmasını da içermektedir. Sözleşmede kadın terimi sadece yetişkinleri değil, on sekiz yaşından küçük kız çocuklarını da kapsamakta ve bu doğrultuda uygulanacak politikaların nasıl olacağını belirlemektedir. Şiddeti önleme sözleşmenin öncelikli vurgusudur. Sözleşmenin en önemli özelliklerinden biri de denetim mekanizması getirmesi. Taraf ülkelerin temsilcilerinden oluşan denetim komitesi, sözleşmenin etkili bir şekilde uygulanmasını izleyecek, raporlar hazırlayacak, taraf devletin onayıyla soruşturma ve gerekirse onun toprağını ziyaret edecektir. İstanbul Sözleşmesi'nin aile yapısını bozduğu şeklinde bir iddia var. Peki bunun gerçekliği var mı? Bunu değerlendirmek için hepimizin kendi kendimize sorup cevap vermesi gereken bir soru var. Bir aile içerisinde şiddet varsa o yapıya gerçekten aile diyebilir miyiz? Toplumda maalesef kabul edilmiş bazı yanlış düşünceler var. Kadın şiddet görse dahi evliliğini sürdürmek zorunda gibi. Asla kabul edilemeyecek genel geçer söylemler sebebiyle şiddet vakalarının üstünün örtüldüğünü hepimiz görüyoruz. İstanbul Sözleşmesi tam da bunun için önemli ve aslında zaten bozulmuş aile yapısından şiddet mağduru olan kişilerin kendilerini kurtarmasına olanak sağlıyor. Sözleşme imzalandı, yürürlüğe girdi ama bir türlü kadına şiddet azalmıyor. Hatta artıyor. Bu da yine sözleşme işlevsel değil gibi yorumlanabiliyor. Ama burada hatırlatılması gereken tam olarak şu. Bir sözleşmenin imzalanmış ve yürürlüğe girmiş olması aslında hiçbir anlam ifade etmiyor. Sözleşmenin doğru şekilde uygulanması ve denetlenmesiyle bu sözleşmeden verim alınması mümkün. Maalesef Türkiye'de uygulamalarda ciddi aksaklıklar devam ediyor. Ve bu da vahşice katledilen veya düzenli olarak şiddet gören kadınlarla ilgili her geçen gün yeni haberlerle karşılaşmamıza sebep oluyor. Umuyor ve diliyoruz ki bu yasayla din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın hiçbir kadına fiziksel, ruhsal, cinsel şiddet olmasın.